Efendim yepyeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir bugün. Bugün şöyle bir soralım bakalım. Aklınızdaki kişiler gerçekten sizinle bir gelecek istiyorlar mı? Gerçekten bir kavuşmak, gerçekten hani sizinle beraber bu ilişkiyi yaşamak, sürdürmek, büyütmek istiyorlar mı? Ben bunu sormak istiyorum. Gerçekten, gerçek niyetin ne diyelim biz ona? Yani gerçekten niyetin sizinle bu aşkı yaşayıp en güzel şekilde büyütmek mi? Ben bunu sormak, sorgulamak istiyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum arkadaşlar. Ne zaman izlerseniz enerjiler o zaman aktif olacaktır. Kadın ya da erkek olmanıza gerek yoktur videolarımı izlemeniz için. Öyleyse ben sizler için en doğru bilgileri Allah'ın güzel yardımıyla alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye okuduklarımı niyet ediyorum. Niyetimi sadece kanalıma abone olarak videolarımı izleyen, yorum yapan, beğenen, hype atan tüm arkadaşlarım için alıyorum. Bu teşekkürü sağlayan tüm arkadaşlar için de çok çok teşekkür ediyorum ben de. Evet, öyleyse şuradan bir bakalım. Kolektifin aklındaki kişi. Senin kolektifime dair bugün enerjin ne? Söyle, anlat bakalım. Senin enerjin ne benim kolektifime dair? Anlat, söyle. Şöyle 3 kart alalım. Yüksek hayrınız olsun. Bugün ben Karadeniz'de yağmurlu bir günden sizlere merhaba diyorum arkadaşlar. <coughs> Oo, enerjiler çok güzel. Öncelikle hani gerçek amacın ne, gerçek niyetin ne diye sorduk ya, mutlu aile kartını verdi bakın burada. Uzakta kaldı, biraz yaklaştırayım. Bakın. Asıl amacım diyor, enerjim seninle şöyle güzel bir hani aile gibi hissediyorum seninle. Yani amacım, isteğim, hedefim seninle güzel bir aile, güzel bir yuva, güzel bir birliktelik sürdürmek. Ve ben diyor bu ilişkide bir zafer kazanma isteği, enerjisi içerisindeyim diyor. Seninle mutlu olabilmek, seninle başarı kazanabilmek, bu ilişkide artık küsseniz, ayrıysanız, dargınsanız bir zafer kazanıp bizim aramızdaki bu seninle olan ilişkimdeki o mutluluktan bizi alıkoyan, o zaferden bizi alıkoyan, o huzurdan bizi alıkoyan durumlardan da uzaklaşma enerjisi içerisindeyim. Bakın 29 numaralı kart dünya kartı ve tamamlanma kartıdır arkadaşlar. Bizim aramızda huzursuzluk yaratan, ara bozan, aramıza mesafe koyan durumları fark ediyorum ve bunlardan uzaklaşma enerjisi içerisindeyim. Çünkü seninle tamamlanmak, seninle bu zaferi yaşamak, seninle o aidiyet duygusunu sonuna kadar yaşamak istiyorum dedi. Vay efendim, vay vay, ne enerjiler var görüyorsunuz değil mi? <laughs> Evet, soralım bakalım. <clears throat> Peki kolektifimin aklındaki kişi, yani senin gerçekten amacın ne, niyetin ne? Hani gerçek amacın benim kolektifimle, hani en üst seviyede ciddi bir şekilde bu ilişkiyi yaşamak, tamamlanmak, bu aşkı büyütmek mi? Gerçekten amacın bu mu? Bize bir söyle. Amacın ne? Gerçek amacın ne? O takdir kartı kendine attı arkadaşlar. Ben bir kez daha karıştırmak istiyorum. Gerçek amacın ne? Yani söyle bakalım bana.
O deste altında yine düşmanlar geldi arkadaşlar. Aranızda düşmanlık yapan üçüncü kişiler, üçüncü durumlar muhakkak var sevgili arkadaşlar. Ama artık diyor ki bakın onlar deste altında kaldı o düşmanlık enerjileri. Ben artık fark ediyorum diyor. Aramızı bozanlar vardı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aklımdaki kişi evli olanlar, sizin dışında evli olan arkadaşlarım dışında. İşte annedir, babadır, kardeştir, arkadaş çevresidir, iş ortamı, maddi koşullardır. Hani bu durumların diyor bizim aramızda bir düşmanlık etkisi yarattığını, aramızı bozduğunu ben şu an fark ediyorum diyor. Aslında sen sırtını döndün gittin, arkanı döndün gittin. Bana bunları göstermeye çalıştın ama ben görmedim geçmiş zaman, artık görüyorum diyor. Artık seninle aynı bakış açısında bakıyorum. Bakın bunu uzun bir süre geçmiş oldu. 2019 itibariyle bu durumu yaşıyor olabilirsiniz. 19 haftadır, 19 gündür, ayın 19'undan itibaren böyle bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Hatta burada 4 yıl, 4 hafta gibi bir süreçler de var. Aşağı yukarı söylüyorum bunu arkadaşlar. Ve burada <clears throat> artık diyor ben fark ettim. Seninle aynı bakış açısındayım. Çünkü dinlendim, iç sesimi dinledim, yenilendim. Süreç geçmiş arkadaşlar aranızda. Hani bu küslük, ayrılık, dargınlık durumlarında. Şimdi buraya biraz önce şey dedim, yanlış anlaşılmasın. Kolektifimin devamına aklımdaki kişiler evli olanlar da şu an buraya dahil. Ve ben diyor şu an hani uzun bir süre geçti, dinlendim, yenilendim, fark ettim. Ve şu an senin takdirini kazanmak istediğim bir süreçten geçiyorum ben dedi. Oo, eyvallah. Peki gerçek amacın bu ilişkiyi büyütmek, beslemek mi? Senin amacın ne? Gerçek amacın ne? Bu ilişkide, kolektifin olan ilişkide gerçek amacın ne? Bu ilişkiyi büyütüp besleyecek misin? Ne yapacaksın burada? Anlat. Kolektifin aklındaki kişi. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar, evet bakın deste altında mutluluk kartı. Ben seninle bu mutluluğu yaşamak istiyorum. Senin takdirini tekrar kazanmak istiyorum. Ben bu ilişkide mutluluk olsun istiyorum. Gerçek mutluluğu seninle tatmak istiyorum. Ama geçmişte yanılsamalara düştüğüm durumlar vardı bu düşmanlık etkilerinden dolayı diyor. Şimdi gelip senin takdirini kazanmak istiyorum. Mutluluğu yaşamak istiyorum. Ama nasıl yapacağım onu çok bilmiyorum. Kafam çok karışık diyor. Bir yol bulmaya çalışıyorum. Bir çıkar yol bulmaya çalışıyorum diyor. Siz diyebilirsiniz ki arkadaşlar Gül, işte o kadar zaman geçti ki 6 yıl geçti, 7 yıl geçti, 15 yıl geçti, hiç fark etmez ki. İsterse 15 saat geçsin, hiç fark etmez. Aklınızdaki kişiler bazı şeyleri fark etmiş durumda arkadaşlar. Ya da kimilerininki yeni yeni fark ettiği bir süreçten geçiyor. Ve burada bana diyorlar ki ben şu an bir çıkar yol bulmaya çalışıyorum. Artık bir şeyleri fark ettim, fark etme sürecinden geçiyorum. Seninle o mutluluğu, o tutkuyu, aşkı güzel bir şekilde yaşamak adına bir çıkar yol bulmaya çalışıyorum. Bakın Dinlendim, yenilendim dediği süreç içerisinde hani muhtemelen uzun bir süre küstünüz, ayrıydınız, dargındınız ya da aynı evin içindeydiniz. Hiç fark etmez ki iletişim devam ediyordu ama ilişkinizde bir şeyler kopmuştu. Ama artık diyor ki bak ben artık bu durumun içinde yanılsamaya düştüğüm bu süreç içerisinde çöküntülere uğradım. Gerçekten diyor hayatımdan kimin gitmesi gerektiğini, hayatımda kimin kalması gerektiğini bu dinlenme sürecinde fark ediyorum diyor. Kimlerinizdeki fark etmiş arkadaşlar, onu söyleyeyim. %50 <clears throat> kolektifi bölersek %50 %50 diyebilirim size. Kimilerinizdeki bunu fark etmiş hazır noktada, kimilerinizdeki bunu fark etmeye dönemi süreci içerisinde. Bakın diyor ki hayatımdan kimin gitmesi gerektiğini, kimin kalması gerektiğini bu sessiz olduğum süreç içerisinde. Evet, seninle iletişim halindeydi belki ama o sessizlik içten içe vardı. Bu süreç içerisinde kimin gidip kimin kalması gerektiğini ben fark etmeye başladım diyor bana. Bak bu durum beni çok sıkıştırıyordu diyor arkadaşlar. Aklımla kalbim, zihnim arasında sıkışıp sıkışıp kaldım. Bak sen bana aynalık yaptın aslında diyor sihirbaz ve ayna kartı. Sen aslında bana aynalık yaptın, neyin ne olduğunu gösterdin. Kimileriniz için maddiyat problemli, paranın bu kadar büyük bir problem olmadığını, kariyerin bu kadar büyük bir problem olmadığını söylediniz. Kimileriniz gerçekten arada bu arabuluculuk yapan başka bir kadın, başka bir adam, anne baba, kardeş, çevre etkisi. Bunları siz ona gösterdiniz. Dediniz ki bak bu bunu yapıyor, bak bu bunu söylüyor. İşte bak bunun amacı bu. Lütfen dikkat et, bak bunlara aldırma ya da işte lütfen bunların farkında ol dediniz. Ama o düşmanlığı size düşmanlar size bu düşmanlığı yaptılar. Ama o da bir taraftan düşmanlarla beraber olmaya ya da aranızı bozan kişilerle beraber ya da durumlarla devam etmeye devam etti. Ama şimdi diyor ki ben yenilenme sürecinden geçiyorum. Senin bana göstermeye çalıştıklarını artık ben netlikle görebiliyorum. Bakın hani öyle ucundan bucağından değil yani netlikle görmeye başladım artık diyor. Şimdi burada arkadaşlar bazen sizi savurup atan insanlar ya da durumlar vardır. Aklınızdaki kişiyle olan ilişkinizde birileri gelir, ortaya bir hinlik atar ya da ortaya aklınızdaki kişilerin farklı bakış açıları giriverir, yanlış algıları girer falan. Ama kişilerden bahsetmek istiyorum ben. Bu arabuluculuk yapan kişiler sizi ayırdıktan sonra, aranızı bozduktan sonra onlarla, aklınızdaki kişilerle yan yana yaşamaya başlar. Bu anne baba kardeş olsun ya da çevre olsun, arkadaş grubu olsun hiç fark etmez. Bu süreç içerisinde siz kenarda bekliyorsunuz, diskalifesiniz oyundan. Onlar oyunun içinde devam ediyor. Oyun içinde ne oluyor? Futbol maçındalar gibi düşünün. Yanlış gol atıyorlar, yanlış pas veriyorlar. O zaman işler kızışıyor, birbirleriyle tartışmaya başlıyorlar. O zaman sizinkiler diyor ki, aa ben yanılmışım.
Mesela atıyorum ki Gülgün doğru söylüyormuş, Mehmet doğru söylüyormuş, işte Hasan doğru söylüyormuş, ne bileyim işte arkadaşlar. İşte bu durumların içinde onlarla beraber kaldığım sürece, senden uzaklaştım, onlara yakınlaştım bu süreç içerisinde diyor. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, kimin gitmesi, kimin kalması gerektiğini ben fark ettim diyor. Sen bunu büyütmek istiyor musun peki? Kolektifin aklındaki kişi. Aşkla büyütmek istiyorum diyor arkadaşlar. Gerçek aşkın sen olduğuna inanıyorum. Kavuşmak istiyorum. Evet, bu aşkı yeniden canlandırmak, özlediğim günleri tekrar en güzelini yaşamak, bir ilişkiyi en üst seviyede seninle aşkla yaşamak istiyorum. Yani senden gelen aşka da, senden gelen acıya da razıyım. Çünkü sana bağımlılık çalıştırıyorum diyor arkadaşlar. Şöyle bir kart atalım. Bakalım. Hayat ağacı. Senin gerçek amacın, gerçek hedefin bu ilişkiyi büyütmek mi, beslemek mi, kavuşmak mı? Ne dedim? Ben şu arka planda, perde arkasında benim arkamdan çevrilen ne varsa ya da senin gördüğün, benim göremediğim durumlar ne varsa, kimilerininki fark etti, kimilerininki fark etmeye devam ediyor. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu düşmanlık etkisini yapanlar kimse ya da aranızı bozan durum para mı, maddiyat mı, statü mü? Arka planda hafif hafif yine oynamaya başlıyor onlara. Hani şey, nefis gibi düşünün. Arkadan üflüyor yine hani böyle bir şeyleri ama artık aklınızdaki kişilerin farkındalığı daha da yükselmiş arkadaşlar. <coughs> Bunları kaldırmayın. Şurada kalsınlar. Enerjileri güzel. Sen büyütmek istiyor musun bu ilişkiyi? Söyle bakalım bana. Oh, şimdi neler söylüyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu düşmanlık enerjisi ya da arabuluculuk yapan kişilerin etkisi ya da durumların etkisini öyle fark etmeye başladım ki işte senin ne kadar değerli olduğunu bu süreç içerisinde görmeye başladım. O ayrı kaldığım, sessizleştiğim ya da içime döndüğüm süreç içerisinde senin gerçekten sorumluluk sahibi bir insan oldun. Yani bu ilişkiye böyle sahip çıkan, hani ellerimi bırakmamak için böyle sımsıkı tutan insanın sen olduğunu ben fark ettim diyor. Bunları seninle paylaşmak da istiyor arkadaşlar. Arkadaşlarım bu arada bakın. 5. çakra gördünüz mü? Boğaz çakrası tıkalı. Yani söyleyemiyor ki. Neden? Kaygı var burada. Şimdi işin içine ne girdi? Endişe girdi, kaygı girdi, ego girdi. Zamanında siz ona göstermeye çalıştınız. Onlar görmedi. Ama şimdi bir şeyler artık aynalık yapıyorsunuz onlara. Onlar da bunu fark ediyorlar. Ne olacak o zaman arkadaşlar? Kaygı başlayacak tabii ki. Siz de üzülmeyin bir kenarda boşu boşuna. Onlar şu an her şeyin farkına varmaya başladılar. Bakın 2026 artık yeni bir yıl. Yeni bir dönem olacak inşallah herkes için. Sınavını bitirenler, bakın bu önümüzdeki Kasım ayına kadar size gelip bir teklifte bulunma durumları ya da önümüzdeki Kasım 17 gibi süreçlere kadar 17, 27, 17 diyesim var. O sürece kadar gelip bir teklif ettiler mi? Özür dilediler mi? Bir adım attılar mı? Tamam, sistem artık önünüzü açacak. Ha, bu sınav artık onların sınavı arkadaşlar. Sizin sınavınız değil.
Eğer ki Kasım ayının 17'sine kadar gelmediler mi? O zaman yeni bir onlar için yeni bir sınav, yeni bir kaos dönemi başlıyor. O onlarla alakalı, sizlerle alakalı değil. İlahi adalet zaten nasıl işlediğini, ne yapması gerektiğini çok güzel biliyor. Ama burada ben en geç hani Kasım 17'ye kadar, hatta bu ayın 28-30 arasında Kasım 17'ye kadar da böyle bir eylemlerin, adımların geleceğini kolektif bazında söyleyebilirim sizlere. Evet, şuradan bakalım. Senin gerçek amacın, gerçek niyetin büyütmek, beslemek mi bu ilişkiyi? Kolektifin aklındaki şey, adalet kartı döndü arkadaşlar karıştırırken. <laughs> Amacın ne? Hedefin ne? Niyetin ne? Bak diyor, ben de artık o düşmanları halt edip onların üstesinden gelip seninle, senin takdirini kazandığım sistemin de desteğiyle, dualarımla seninle birleşmek, kavuşmak. Bir şans daha istiyorum diyor. Amacım bir şans daha yakalayabilmek seninle diyor. Bunu arkadaşlar dualar ederek, inanın ki şu an dualar ederek, bu şöyle, bazen insan cümleye dökemez ama içten bir şey ister. İçinde bir şey istiyordur ama cümleye, kelimeye dökemiyordur. Kimilerininki bu vaziyette, kimilerinizinki de ellerini açmış semaya diyor ki ben onu istiyorum, bir şansımız daha olsun istiyorum, küssek barışmak istiyorum, tekrar bir evlilik istiyorum onunla ya da mutluluğumuzu yakalamak istiyorum, düşmanları halt etmek istiyorum diyor. Bu arada arkadaşlar dipnot, çok fazla üçüncü kişiye ya da üçüncü durum etkisi var birkaç gündür. Bunun farkındayım. Farklı kolektiflerde de böyle, yalnız değilsiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? Çözülme zamanları geldi artık böyle. Yani o 2026'ya yeni bir siz, yeni bir ilişki boyutunda gireceksiniz artık. Ve bu 2025 süresi boyunca da bunları yaşıyorsunuz. Sistem onlara şunu göstermeye çalışıyor. Çözmen gerekiyor. Sistem onları dürtüyor arka taraftan bir yerden de, haberiniz olsun. Bakın adalet döndü dedim. Adalet merkeze geldi, gördünüz mü? Senin bu ilişkide gösterdiğin sabır, senin bu ilişkide gösterdiğin sorumluluk, senin bu ilişkide gösterdiğin onurlu duruşun, bolluğun, bereketin, huzuru arttırmaya çalışın, bu ilişkiyi sahiplenme şeklin. <coughs> Ben bunlara karşı adaletsizlik yaptım bu zamana kadar. <coughs> Yanlış algılarda, yanlış bakış açılarında oldum. Yanılsamaya düştüm diyor. Ama artık diyor ki arkadaşlar, ilahi adalet bana senin bu zamana kadar bu ilişkide gösterdiğin sorumluluk duygusu, aidiyet duygusu, işte ne bileyim bu ilişkiye sahip çıkma, ayakta tutmaya çalışmayı artık sistem bana yaptıracak diyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Kendi rızasına bırakılmadı onlar. Kendi rızasına değiller şu an arkadaşlar. O gelecek mi gelmeyecek mi? İlişkiye sahip çıkacak mı çıkmayacak mı değil. İlahi adalet diye bir şey var. Bu memlekette değil ha. Bakın sadece Ordu'da değil, sadece İstanbul'da değil. Bu memlekette, bu dünyada, bu kainatta böyle bir ilahi sistem çalışıyor arkadaşlar.
Evet, onların keyfine kalmadı. Şu an bakın konuşmak istedikleri var. Sizinle tekrar bir şans elde etmek adına. Çok daha toy enerjiler. Ama konuşur mu Gül? Konuşur. Öyle bir konuşur ki arkadaşlar. Akılla, mantıkla, sağlamlıkla, netlikle gelir. Bakın yıktığını onarmak için akılla, mantıkla, iradeyle size gelecekler. Çok üzdüler, biliyorlar. Bir taraftan da yüzleri yok. Kaygı da oradan ya arkadaşlar. Bakın kılıç üçlüsü, kule kartı. Hani çok yıkım yaşattım sana diyor. Kimileriniz boşanmışsınız bu arada. Kiminiz boşanma arifesindesiniz. Kimileriniz ayrılık aşamasındasınız, arifesindesiniz. Öyle de denilebilir. İşte bu yüzden kaygı gidiyorlar. Ben sana üçüncü durumlar, üçüncü kişiler, para pul konuları, her konuda diyor yanlışlar yaptım. Nasıl toplayacağım bilmiyorum ki, şimdi fark ettim ama yüzüm yok. Bakın boğaz çakrası tıkalı, konuşamıyor. Çok toy enerjilerde. Konuşacak mısın peki netlikle? Para dokuzusu gelecek arkadaşlar. Netlik, paralar, tılsımlar netliği, somutluğu, güvenilirliği ifade ederler. Ay efendim, pazar pazar içim açıldı. Siz de videoyu izlerken umarım sizin de içiniz böyle güzel güzel açılır. Peki şey soracağım ben. Madem sen bu kadar farkına varıyorsun. Oy efendim üçüncü kişiler yüzünden oldu ya da üçüncü durumlar, yanlış bakış açılarındaydım, vay şöyleydim böyleydim. Sen geldiğinde benim kolektifim sana güvenmeli mi peki? Netlikle gelecek misin yani? Söyle bakayım kolektifin aklındaki kişi. Madem sen bu kadar kendinden eminsin, madem bu kadar kaygıların, pişmanlıkların var. Peki geldiğinde sen benim kolektifim sana güvenmeli mi? Güvenilir bir insan olacak mısın? Senin netlikle geldim dediğine inanalım mı? <coughs> Bu arada farkında mısınız? Boğazımı tıkıyorlar arkadaşlar. Öksürüyorum ya sürekli. Onu ben yapmıyorum. <laughs> Normalde şöyle şey olmuyor. Açılım sırasında onlar hakkında konuşuyorum ya, konuşmamı istemedikleri şey var. Neden? Kaygılanıyorlar zaten. Size söyleyemiyorlar. Ama ben size aktardığım için onlar adına boğazımı ne kadar çok gıcık yapıyorlar, farkında mısınız? Şu an bak yine <coughs> bir yudum kahve için. Bu arada pazar kahveleriniz benden. Herkes kahveleri alsın gelsin öyle izlesin. Videonun başında söyleyecektim, unuttum. Evet, bir tane attı kendini. Atsum. Sistem şu an diyor bana. Oh, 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 arkadaşlar. <laughs> Şimdi dedim ki ya sen geldiğinde tam geleceğim diyorsun da netlikle mi geleceksin, sağlamlıkla mı geleceksin? Sistem zaten beni yönlendiriyor diyor. Bakın Atsum kaydı. Sistem zaten benim kulağıma, sistem benim içime üflüyor zaten. Şimdi bakın, isterseniz en büyük kavgalardan çıkmış olun. İsterseniz toplum önünde bir daha bu ilişkiyi asla biz yaşayamayız. İki cihan bir araya gelmemiz mümkün değil. Onları sistem sizden bir helallik almadılarsa, sizden özür dilemedilerse, sizin kul hakkınıza girdilerse sistem onları arkadaşlar kendi keyiflerine kalmadı diyorum ya. Sistem bunu bana, benim içime, kalbime, zihnime, kulağıma üflüyor zaten diyor. Yani benim geldiğim zaman sistemin gönderdiğinde Allah'tan inancınız ne bilmiyorum. Ben Allah'a inanıyorum. Şimdi Allah'tan gelenin hayırsız olduğuna inanılır mı? Hayır. Allah'tan geliyor zaten ona o. Sistemden geliyor zaten ona o sizinle konuşma, görüşme. Orada bir yalan egorik olabilir mi? Hayır. Bakın zaten Geldiğim zaman 11 numara <clears throat> adalet kartını ifade eder aynı zamanda. Bakın Akaşik Tarot'ta da ahit sandığı. Nedir biliyor musunuz? Karşılıklı oturarak eğriye <coughs> eğriye eğri, doğruya doğru, etekteki taşlar, içteki duygular, düşünceler neyse birer birer pıtır pıtır ortaya döküleceğini bana söylüyor arkadaşlar. Yani şöyle orada yalan, laga luga yok. Yani gerçekten içinizi buz kesen konulardan artık ferahlığa, aydınlığa doğru geçeceğinizi bu konuşmayla söyleyebilirim. Akaşik kütüphane ve yansıma. İçinden ne geçiyorsa diyor yani kartlar bana. İçinden ne geçiyorsa olduğu gibi sizinle konuşacak diyor aklınızdaki kişiler. Efendim buradan madem öyle. Peki bir de işaret kartı seçelim bakalım. Benim kolektifim peki aklımdaki kişiyle olan ilişkisinde hangi işareti almalı? Hangi işareti almalısınız arkadaşlar? Yüksek hayrınızda olsun. Detaylar ve sırlar. Evet sen şu an her şeyi bilmiyorsun diyor. Mesela siz bu farkındalığı bu açılımda alana kadar onların kaygı güttüklerini, sizinle konuşması gerektiklerinin farkına vardıklarını bilmiyordunuz. O yüzden kendinize boşu boşuna üzgünlük, depresyon enerjisine sokup durmayın. Sizin için hayırlı olan her şey yolda diyor kart size. Yenilenme sürecinden geçiyorsunuz. Bakın ne dedi? Ben dinleniyorum, yenileniyorum. O dinlenme, yenilenme sürecinde bir şeyleri fark ediyorum diyor. Eskiden size hizmet etmeyen o üçüncü durumlar, onların bakış açıları, her neyse her şey değişiyor. Ve sizler yeni bir ilişki dönemine başlayacak görünüyorsunuz arkadaşlar. En azından aklınızdaki kişilerin zihin yapısı, bakış açısı değişiyor ve bir yenilenme sürecinden geçiyorsunuz. Bunun farkına varın. Ne yaşarsanız yaşayın bu ilişkinin sonunda sizin kalbinizi memnun edecek gelişmeler olacak. İletişimlere açık olun. Boğaz çakranızı güçlendirin. Arkadaşlar beklediğiniz haberler olumlu olarak gelecek ve burada doğru iletişim kurmaya, doğru zamanda, doğru kişiyle, doğru cümlelerle doğru iletişimi kurmaya niyet ediyorum deyin. Bakın iletişimler yolda görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar benim açılımım bu kadardı. Buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, hype yapmayı unutmayın. Teşekkür butonum aktiftir. Gülcüm ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Nedir ne değildir şu pazar günü gel beraber bir yorum yapalım derseniz buyurun gelin arkadaşlar. Açıklamalar kısmında iletişim numaram var. Evet bakalım bakalım. Öyleyse ben sizler için buradan güzel bir sayfa seçmek istiyorum. Bugün ayın kaçı? 26'sı mı arkadaşlar? Bakayım. Aynen. Bugün 26 Ekim 2025. Benim kolektifim ve kendimi de dahil etmek istiyorum nedense. <laughs> Kolektifim ve benim adına, yani yüksek hayrımızda duymamız gereken, almamız gereken, unuttuğumuz ve hatırlamamız gereken konu nedir? Almamız gereken mesajları almaya niyet ediyorum. <clears throat> Burası geldi. Ara bir sayfa. Beni nasıl değiştirsek? Burayı okumuştuk arkadaşlar. Şuradan alalım. Şuradan başlayalım. İlişkilerde birbirimize eşlik etmek, iyi günde, kötü günde eşlik etmek, bir çocuğa büyürken eşlik etmek, terapide bir acıya sevince eşlik etmek, bir hisse, bir kayba eşlik etmek, yazdıklarımızla, çizdiklerimizle eşlik etmek ki devam edebilirim. Birbirimizin omzunda hayali bir el olmak gibi. Çünkü kabul edelim, hayat hep lay lay lom değil, bazı şeyler kolay değil. Her an anlam bulmak, her dem sağduyuyu muhafaza etmek bazen mümkün değil. Bu yüzden eşlik ediyoruz ya birbirimize. Hayata karşı değil, hayatla birlikte akabilmek için. Donmamak, suyumuzu bulandırmamak, hareket edebilmek için insanlık halini paylaşıyoruz. Eşlik etmek onun yerine taşımak değil. Dur ben halledivereyim değil. Ben de buradayım. Seni görüyorum. Yalnız değilsin. Hepimiz bunun için beraberiz demek. Gördün mü bak ne oldu? Gördüm. Buradayım. Sadece bu bile ne kadar kıymetli. Eşlik etmek, hayatta olan bitene tanıklık etmek, içinden geçip gitmek için, devam etmek için, göğüs kafesimizi genişletmek, yeşermek, çiçek açmak için birbirimize yardım etmek. Unutursan hatırla. Varlığıyla dinlendirenleriniz, eşlik edenleriniz bol olsun efendim. <laughs> Çok güzel geldi arkadaşlar. Bakın, varlığıyla dinlendirenleriniz, eşlik edenleriniz bol olsun. Evet, o zaman size varlığıyla sizi dinlendiren, sizlere eşlik edenlerinizin bol olduğu bir pazar günü diliyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Gül Tarot bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.